Emlak ve yatırım uzmanı Mert Başaran son dönemde altın ve dolara yönelik önemli tahminler yapıyor. Başaran son tahmininde bir doları binlerce dolar yapma yöntemini açıkladı. Para analizde yer alan habere göre basılı paranın dramatik kaybı artık gözle görülür boyutta. Yatırım uzmanından kritik uyarı geldi. Yatırım ve tasarruf danışmanı Mert Başaran, Ekol T V'de yayınlanan Paranın Yönü programında yaptığı açıklamalarla dikkatleri üzerine çekti. Başaran, altın, gümüş gibi varlıklar tek gerçek güvence dedi. Yatırım ve tasarruf danışmanı Mert Başaran, yaptığı açıklamalarla dikkatleri üzerine çekti. Başaran, Merkez Bankası'nın faiz kararını değerlendirirken, basılı para konusunda sert uyarılarda bulundu. Merkez Bankası'nın politika faizini yüzde kırk altıya çıkarmasını değerlendiren Başaran, sanayici için bu karar çok kötü. Faizlerin yüksek olmasını isteyen biri değilim. Ben piyasaların canlı olmasını istiyorum dedi. Faiz artışının temel nedenine de dikkat çeken Başaran, bu kararla Merkez Bankası, enflasyonla mücadele ettiğini ve doları tutmak istediğini söylüyor. Ama çözüm huzurlu bir toplum, başka yolu yok ifadelerini kullandı. Başaran, Merkez Bankası rezervlerindeki erimeye değinerek, yatırımcıların güvensizlikle dövize yöneldiğini, doları tutmak için rezervlerin devreye sokulduğunu belirtti. Para korkaktır. Güvensizlik olduğunda kaçar. Bizim paramızı kaçırmamamız gerekiyor. Basılı paraya yatırım yapmayın. Bugün bir dolarınız varsa hep bir dolar olarak kalır. Ama o doları altına yatırırsanız, zaman içinde binlerce dolar olur. Para, özellikle dolar, enflasyon karşısında değer kaybediyor. Resmi rakamlar düşük, elimdeki verilere göre gerçek enflasyon çok daha yüksek. Programa konuk olan kardeşi Emre Başaran da ağabeyiyle ilgili şu sözleriyle dikkat çekti. Babam sürekli araba alır, satar, kazandığını sanırdı ama enflasyonu hesaba katmazdı. Ağabeyim hep zarar ediyorsun derdi. Dayıma batacağını söylüyordu. Oldu. Felaket tellalı gibi konuşur ama söyledikleri çıkınca güvenimiz arttı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarının yükselmesiyle beraber ev araba alacaklara ve kredi borcu olanlara ipuçları verdi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarının yüksek olduğu bir dönemde ev ve araba almak isteyenlerin ellerini çabuk tutması konusunda tavsiyede bulundu. Altın bozdurmak için tam zamanı olduğunu belirten Memiş, fiyatların arttığı şu günlerde altın alıp ya da bozdurmanın kısa vadede büyük bir fırsat oluşturduğunu söyledi. İslam Memiş altının yükselmesiyle beraber ev ve araba alacaklar için bu dönemin doğru bir zaman olduğunu belirterek, diğer yandan ev alacağım, araba alacağım, bakıyorum, ediyorum. İşte bugünlerde eli kulağımda, yani tam olarak belli değil tarih ama bir hafta iki hafta içinde bir anlaşma yapacağım. Tapu yapacağım veya araba alacağım. E hazırlık yapmam lazım. Bu fiyatlardan altın bozup o işlemlerimi yapar mıydım? Kesinlikle yapardım. Yıl içinde altın fiyatları yükselmeyecek anlamına gelmiyor.
Kısa vadedeki senin ticaretinden bahsediyorum. Altın fiyatından bahsetmiyorum. Dolayısıyla altın fiyatları bu kadar yükselmişken ve düşüş bekleniyorken senin burada yapman gereken hamle ev ve araba işini bir an önce halletmek ifadelerine yer verdi. İslam Memiş, kredi borcu olan vatandaşlara altının yüksek olduğu bu dönemde altınlarını bozdurup ara ödeme yapmalarını ya da kredi borçlarını erken kapatlarını tavsiye etti. Kredi borcu olanlar, bankalarıyla iletişime geçerek erken ödeme yapmaları kişi için fayda sağlayabileceğine değinen Memiş, bankadan kredi kullandım. Türk lirası olarak bu taksitlerimi ödemeye devam ediyorum. Tamam. Herhangi bir problem yok. Ve her yıl ödeyeceğim miktar enflasyon karşısında düşük olduğu için beni yormuyor. Ama beş yıllık kredi ödemem var. üç yıllık kredi ödemem var. Ödüyorum. Bunda problem yaşamıyorum. Ancak şunu da ben anımsatmak isterim size. Benim böyle bir kredi ödemem olsaydı ki, ben bu yaşıma kadar kredi kartı kullanmadım. Bankalardan kredi kullanmadım vesaire. Ama kredi kullanmış arkadaşlar, bankaya kredi borcu olan arkadaşlarımızın hazır altın fiyatları bu kadar yüksekken bozup ara ödeme yaparak veya tam kapatarak bir hamle yapabiliyorsa, bunu bir avantaj olarak hesaplamalar. O yüzden o taksit borcu olan arkadaşlarımızın bankayla şunu görüşmesi lazım, diyerek altın değerinde önerilerde bulundu. Altın, geleneksel bir yatırım aracı olarak değerini korurken, yatırımcılar hangi tür altına yatırım yapacakları konusunda kararsız kalabiliyorlar. Çeyrek altın mı yoksa gram altın mı daha avantajlı? Bu sorunun cevabı, altın piyasasının dinamiklerini ve işçilik maliyetlerini anlamaktan geçiyor. Altın fiyatları sürekli yükselirken, yatırımcılar alım yapmadan önce güncel fiyatları takip etmeli. Çeyrek altın ve gram altın arasındaki fiyat farkı, işçilik maliyetlerinden kaynaklanıyor. Yatırımcılar, bu farkı göz önünde bulundurarak alım-satım kararlarını vermeliler. Altın uzmanları altında gram fiyatın yanı sıra işçiliğin de maliyet olduğunu belirterek alım ve satımlarda buna dikkat edilmesi gerektiğini söylüyorlar. Tablodan da açıkça görüleceği üzere darphane altınlarındaki işçilik ücretleri gram altınlara kıyasla yaklaşık iki üç kat daha fazladır. İşçilik maliyetleri özellikle küçük miktarlarda altın alımında büyük bir fark yaratabiliyor. Bu nedenle gram altın, çeyrek altına göre daha mantıklı bir seçenek olabilir. Uzmanlar, çeyrek altın mı, gram altın mı sorusunun cevabı genelde gram altındır alırken kazanmak için istisnai durumlar olsa da gram altınları tercih etmek yatırımcı menfaatinedir diye uyarıda bulunuyorlar. Yatırımcıların altın alım satımında dikkatli olmaları, piyasayı yakından takip etmeleri ve uzman görüşlerini dikkate almaları önemlidir. İşçilik maliyetlerini göz önünde bulundurarak gram altını tercih etmek, yatırımcıların daha karlı bir yatırım yapmasını sağlayabilir. Ayrıca altın alımında güvenilir kaynakları tercih etmek de önemlidir. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yükselen altın fiyatlarının ardından yatırımcıları, özellikle de ev ve araba almayı düşünenlerle kredi borcu olanları yakından ilgilendiren önemli uyarılarda bulundu. Şu an altın bozdurmak için en uygun dönem diyen Memiş, bu süreçte yapılacak hamlelerin ciddi ekonomik avantajlar sağlayabileceğini vurguladı. Altın fiyatlarının tarihi zirvelere ulaşması, yatırımcılar açısından dikkatle değerlendirilmesi gereken bir dönemi işaret ediyor. Piyasa uzmanı İslam Memiş, altınların elde tutulmasındansa bu dönemde değerlendirilmesinin daha mantıklı olduğunu ifade etti. Bu seviyelerden altın satışı yaparak büyük alımlar veya borç kapatmaları yapılabilir diyen Memiş, özellikle konut ve araç almak isteyenlerin acele etmeleri gerektiğini dile getirdi. Ev ya da araç satın almayı planlayan vatandaşlara yönelik açıklamalarda bulunan Memiş, önümüzdeki bir iki hafta içinde büyük bir işlem yapmayı düşünenler varsa, altınlarını bozdurarak süreci hızlandırmaları büyük avantaj sağlar ifadesini kullandı. Altın fiyatlarının kısa vadede geri çekilme ihtimaline işaret eden uzman, bu fırsatın değerlendirilmemesi halinde yüksek kazanç potansiyelinin kaçırılabileceğini belirtti. Kredi borcu bulunan vatandaşlara da seslenen İslam Memiş, yükselen altın değerlerinin borç ödeme planlarına katkı sağlayabileceğini vurguladı. Özellikle üç ila beş yıllık vadeli kredi borçları olanların, altınlarını bozdurup bankalara ara ödeme veya toplu kapama yapmasının ekonomik olarak oldukça mantıklı olabileceğini söyledi. Bu yöntemin, toplam borcun yükünü azaltacağı gibi, ilerleyen süreçte oluşabilecek faiz artışlarından da korunma imkanı sunacağını ifade etti. Mevcut ekonomik koşullar altında altının enflasyon karşısındaki değerini koruduğunu vurgulayan Memiş, aylık Türk lirası ödemeler enflasyonla erirken, altın bozdurup borcu erkenden kapatmak uzun vadede kazanç getirir şeklinde konuştu. Bu durumun, sabit gelirli bireyler için avantaj yaratabileceğini, gelecekte ödenecek miktarın bugünkü altın değeriyle karşılaştırıldığında çok daha düşük olabileceğini dile getirdi. İslam Memiş'in açıklamaları, kısa vadeli yatırım kararları verenler için önemli ipuçları sunuyor. Altın yatırımının sadece uzun vadede değil, doğru zamanda doğru adımlar atıldığında kısa vadede de kazanç sağlayabileceğini belirten uzman, ani piyasa hareketlerinin fırsata dönüştürülmesi gerektiğini vurguladı. Bu nedenle yatırımcıların piyasa hareketlerini yakından takip ederek doğru zamanda satış yapmalarının kritik olduğunu söyledi. Ekonomik göstergelerin hızlı değiştiği bu dönemde bireylerin daha bilinçli finansal kararlar almaları gerektiğinin altını çizen Memiş, bu dönemde duygusal değil, mantıklı hareket edin uyarısında bulundu. Konut ve araç alımları gibi büyük yatırımlar için en uygun zamanın içinde olunduğunu belirterek, altın bozdurma stratejisinin sadece bir yatırım tercihi değil, aynı zamanda ekonomik rahatlama aracı olarak da değerlendirilmesi gerektiğini ifade etti. Piyasa analizlerine göre, kısa vadede altın fiyatlarında kar satışları nedeniyle sınırlı bir geri çekilme yaşanabileceği öngörülüyor. Bu durumun, yatırımcılar için altın bozdur kazan stratejisini cazip kıldığına dikkat çeken uzmanlar, özellikle fiziki altın bulunduran vatandaşların dikkatli davranması gerektiğini söylüyor.
Altının uzun vadede yeniden yükseliş trendine girebileceği ifade edilse de, kısa vade için satış yapmanın mantıklı olabileceği görüşü öne çıkıyor. Uzmanların değerlendirmelerine göre, gram altın fiyatlarında belirli eşik değerlerin geçilmesiyle birlikte alım-satım kararları daha stratejik hale gelmeye başladı. İslam Memiş de bu konuda, psikolojik sınırların üstünde seyreden fiyatlar değerlendirilmezse, bir daha bu fırsat geri gelmeyebilir diyerek yatırımcılara net bir yönlendirmede bulundu. Bu açıklamalar özellikle küçük yatırımcıların kararlarını şekillendirmede etkili oldu. Özetle, İslam Memiş'in açıklamaları doğrultusunda, altınlarını bozdurup borç ödemek, konut ya da araç almak isteyenler için bu dönem stratejik bir pencere sunuyor. Finansal açıdan bir adım önde olmak isteyen bireylerin, altın değerini sadece yatırım değil aynı zamanda ödeme aracı olarak da görmeleri gerektiği belirtiliyor. Bu fırsat bir daha gelmez sözleriyle yatırımcıları uyaran uzman, doğru zamanda harekete geçmenin önemine dikkat çekti.